Ne oldu aşkım?
Öğrenciler şey yapmış. Doğalgaz şeyinin üstüne.
Abi biz öğrenciyiz.
<laughs> Abi biz öğrenciyiz.
Ee?
Gazımız, gazımızı kesme lütfen. Ayın yedisine kadar idare et. Sizi seviyoruz yazmışlar. Doğalgazcı da yazmış. Tamam bu seferlik affettim. Ben de sizi seviyorum doğalgazcı.
<laughs> Ha, iyiymiş. Bizim döndüğümüzü nasıl anlayabilirim? Denizden şöyle bakıyoruz. Bildiğin yer dön. Ay anam. Herkese Büyükçekmece'den selamlar.
Hı.
<laughs>